Toparlanıyor musun evlat?
E yolcu yolunda gerek müdürüm. Hemen gel dediler İstanbul'a.
Kafama bir şey takıldı da onu soracaktım sana.
Buyurun müdürüm sorun.
Sen bu Yunancayı nerede öğrendin?
Ee, poliste ilk başladığımda birkaç sene İpsala sınır kapısında görev yapmıştım da müdürüm. Orada Yunanistan Emniyetiyle çok sayıda ortak operasyonlarımız falan olmuştu. Onlardan kaptım öyle üç beş çat pat falan işte.
Yo, öyle üç beş çat pat değil. Sen baya baya konuşuyordun Yunancayı.
Bir de Yunanlı bir kız arkadaşım olmuştu. Birlikte aynı operasyondayken tanışmıştık.
O da polisti yani.
Hmm. Ya işte ben onunla böyle daha iyi anlaşayım diye birkaç kitap falan almıştım. Hatta ben birkaç ay kursa falan da gittim yani.
E, sonra ne oldu peki? Kız nerede şimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Operasyon bittiğinde ülkesine geri döndü. Bir daha da ondan haber alamadım. Mektuplar yazdım, telefonla aradım. Ama o bir daha bana hiç geri dönmedi. Tam on yedi yıl oldu.
Bu o mu? Bu resim on yedi yıldır çalışma masanda durduğuna göre sen hala bu kızı unutamamışsın evlat.
Dönün lan önünüze. Affedersiniz müdürüm. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Kendine iyi bak evlat. Allah sabır versin.
Müdürüm niye Allah bana sabır veriyor?
Sana değil evlat. Gittiğin yerdekilere.
Ha. Hakkınızı helal edin müdürüm.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar. Veda vakti geldi. Ama ne yapalım, görev bu. Biz polisiz. Vatanın her yeri aynı bizim için. Bazen İzmir olur. Bazen Erzurum. Amasya, Kars, Trabzon, Burdur, Malatya. Hiç fark etmez. Yeter ki vatan sağ olsun. Vatandaş huzur içinde, güven içinde yaşasın.
Kıratımın beli ince, ölürüm yar görmeyince.
Kıratımın beli ince, ölürüm yar görmeyince. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Ulan çekmecede vitaminimi unuttum ya. Üf.
Gel beraber gezelim, gel beraber sevelim. Cır cingirdak tak cingirdak, cır cingirdak tak cingirdak. Alamadım kız elime bir oyuncak, alamadım bebeğime bir oyuncak. Kerela, beşela, kerela, beşela. Gel beraber tekelas, gel beraber kıracağız.
Yürü lan! Hadi!